Beşiktaş Frankfurt maçıyla karşınızdayım. Bugün Frankfurt'u konuk edeceğiz kendi sahamızda. Umarım kazanacağız. Maça bugün gidiyorum. 3 gün çok hastaydım. Bugün de biraz hastaydım. Serum oldum arkadaşlar. Enerjimi topladım, maça gidiyorum inşallah bugün. Maça 2,5 saat kaldı. Birazdan stadın orada olacağım. Stadın oranın atmosferini size çekeceğim arkadaşlar. Bugün biraz enerjim düşük bugün biraz enerjim düşük arkadaşlar hasta olduğum için. Ama size elimden geldiğince güzel bir video yapmaya çalışacağım. Maçta geç saatte olduğu için gerçekten görüntü almakta zorlanıyorum çünkü etraf karanlık. Güzel bir görüntü çıkmıyor ama olsun arkadaşlar. Bu videoluk böyle idare edin. Evet, yine stat çevresine geldim şu an. Gerçekten şehirde bayağı bir yoğunluk var. Maç dolayısıyla her yer kapanmış. Bayağı kalabalık arkadaşlar, tramvay falan her şey çok kalabalıktı. Hayırlısıyla arkadaşlar geldik buraya. Birazdan girişimizi gerçekleştireceğiz. Evet, şimdi Mustafa Kartal'ın yanındayız. Öncelikle Miray'a buradan geçmiş olsun diyoruz Mustafa abi.
Miray kardeşime Allah'tan şifa diliyorum. En kısa sürede sağlık sıhhatine kavuşmasını temenni ediyorum. İnşallah en kısa sürede onu aramızda göreceğiz.
Geçmiş olsun Miray. İnşallah en yakın sürede aramızda olacağız. Mustafa abi, geleneğimiz olan her maç öncesi konuşmamızı yine yapalım abi. Evet, sendeyiz.
Yine evimizdeyiz. Bugün güzel bir maç olacak. İnşallah bol gollü bir galibiyetle ilk maçtaki almış olduğumuz mağlubiyetin acısını bugün aldığımız galibiyetle çıkaracağız. Tahminim bugün 3-0.
Evet, şimdi burada Dağar abi var, Stabil var.
Eyvallah.
Evet abi, maç hakkındaki görüşlerini alayım senden.
Umutluyuz, mutluyuz. Bakalım takımımızdan ümidimiz var. İnşallah yeneriz.
İnşallah abi, teşekkür ediyorum katıldığın için.
Teşekkür ederim ben de. Sağ ol.
İyi seyirler abi. Oo! Frankfurt taraftarı yoğunluk halinde. Evet, statta yerimizi aldık. Frankfurt taraftarı gerçekten susmuyor arkadaşlar. <laughs> Ama birazdan görecekler. Evet Anıl. Kanka ne düşünüyorsun Frankfurt taraftarı hakkında?
Ne hakkında?
Frankfurt taraftarı.
Şu anda sesleri çok çıkıyor. Ama sadece şu anda çok çıkıyor.
<laughs> Tabii ki.
Birazdan çıkmayacak.
Ömür biter bu sevda bitmez. Yan yana. Kol kola. Bir daha.
Beşiktaş'ım benim. Böyle senden başka. Kimi var benim? Seni ağlarım. Lay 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 lay. O Beşiktaş. Lay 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 lay. O Beşiktaş. Hadi oğlum. Dur ya. Oley oley oley. Süper bir ıslık var gerçekten. Süper bir ıslık var. Harika bir ıslık var. Hey! Penaltı! Penaltı! Offside mı? Offside mı? Aldılar. Penaltıyı aldılar. Yuuu! Hadi Ersin, hadi Ersin, hadi Ersin. Yuuu! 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 Olmadı. Çok erken oldu. Abi kafayı yiyeceğim ya, kafayı yiyeceğim. Yani bir şey diyemiyorum. Bizim taraftar da arkadaşlar gergin. 2-0 oldu. Hadi oğlum.
Penaltı, penaltı. Penaltı. Ah be. Yapma be. Yani onu nasıl atamıyorsun anlayamıyorum. Harbiden kafayı yiyeceğim yani. Zaten 2-0 geridesin. Birlikte takımı yanımıza çağırdık. Arkadaşlar sinirden ilk yarı hakkında konuşamadım bile. Şimdi ikinci yarıya geçeceğiz. Yani moraller çok bozuk. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Yani sinirden ilk yarı hakkında konuşamadım bile gerçekten. Şimdi geçeceğiz bakalım. Yani harbiden sinirliyim. İnşallah düzelir. Ya yapma ya. Yapma ya. Yapma ya. Offside bilmiyorum ama harbiden hiçbir şey bulamıyorum ya. Tüm oley! Beşiktaş'ım oley! İnanıyoruz bu gol olacak. İnşallah. Hala yanıyoruz. Vur! Ya! Hadi ya! Hadi ya! Ya yapma ya! Olmuyor. Bir türlü olmuyor. Beşiktaş'ım oley! Beşiktaş'ım oley! Hadi ya! Of! İyi günde kötü günde her zaman. Her zaman destek. İyi günde kötü günde fark etmiyor. Hep kol kola. Her gün Beşiktaş. Yağmurda çamurda arma aşkına. Arkadaşlar gol atmışız bu arada. Fark etmeyin de gol attığımızı. Çünkü artık iş işten geçti. Yapma, çalma ya. Çalma abi. Çalma ya. Öndeyiz sanki abi. Olacak iş değil Allah aşkına çalma ya.
Arthur Masuaku atmış arkadaşlar. Yani gol olduğunun farkında bile olmadım. O yüzden çekemedim arkadaşlar. Evet, maç bitti arkadaşlar. Ne yazık ki kaybettik 3-1. Evet arkadaşlar, maç bitti. Stat'tan çıkıyoruz. Maç bitti. Anıl çok sinirli. Bir şey demek istiyor musun Anıl?
Bir şey demek istemiyorum.
Gel konuş.
<laughs> Tamam hadi diyeyim.
İçini dök.
Arkadaşlar maç çok gergin bir maçtı. Yani iki taraf için de. Karşı tarafın taraftarları da çok agresifti. Biz de aynı şekilde agresiftik. Kazanan Frankfurt oldu. Yapacak bir şey yok. İnşallah bir dahaki maç yine tekrar buradayız.
Yani arkadaşlar istemediğim bir sonuç oldu. Ama bu takım bu sene çok iyi başladı. Nazar değdi. Yani ben konuşacağım maçtan sonra daha düzgün bir şekilde. Şu an pek bir şey demek istemiyorum. Yani umarım ileriki maçlarını düzeltiriz. Arkadaşlar maç sonu konuşmamı yapayım artık. Daha gerçi ne konuşacağım onu da bilmiyorum. Yani zaten hasta hasta buraya geldim. Daha da hasta oldum. Ama yapacak bir şey yok. Her daim Beşiktaş'ın yanındayız. Bugün için konuşacaksam ya bana şu izlenim ver Beşiktaş. Biz sanki ligde gidiyoruz da Avrupa'yı salmışız gibi bir izlenim verdi. Hani Avrupa'daki bu fikstür sıkıntısı yüzünden. Yani bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Çok yorgunum. Zaten maçtan çıktım. Birkaç istemediğim bir olaylar yaşadım tribünde arkadaşlar bugün ne yazık ki. O yüzden videoda biraz yansımıştır videodaki enerjimi, her şeyimi. Yani ben her zamanki olduğu gibi zaten bunu aylardır yapıyorum. Videomu çekiyorum kardeşim. Tamam, videomu çekiyorum. Hep bunu yapıyorum. Oradan bana biri diyor işte ne çekiyorsun falan filan. Abi diyorum sakin ol. Seni çekmiyorum, ben video yapıyorum falan filan. Sonra yine bana bunu söylüyor. Yine bana bunu söylüyor. Ben en sonunda olay olsun istemediğim için yukarı çıktım abi. Ben çünkü yani hiçbir zaman kavgayı, hırgürü seven bir insan değilim. Sonra yukarı çıktım abi. Bana videodaki yer değişikliğini anlamışsınızdır. Yukarıda da yine aynı muhabbet döndü. Ya bundan sonra yanımdaki arkadaşım Anıl. Anıl arkadaşlar sinirlendi. Anıl'ı zor sakinleştirdim falan filan. Yani bunu harbiden anlam veremedim. Ben sonuçta Beşiktaşlıyım. Ben tribünün atmosferini yansıtıyorum. Maçın hikayesini çekiyorum. Sonuçta bu maçta yenilsek de kaybetsek de ben maçın her şeyini çekiyorum. Yani ben bunu harbiden anlayamıyorum. Ben orada bağırıyorum, tribünde yapıyorum. Ama yani bu tavır harbiden yanlıştı. Yani eğer bu olayı yapan kişi bu videoyu izliyorsa ya bir şey demek istemiyorum. Hakkını helal etsin ama harbiden ayıp etti. Zaten gereken cevabı aldı kendisi. Daha da bunu söylemeye gerek yok.
Abi her maçta arkadaşlar, her Beşiktaş'ın maçına geleceğim inşallah. Allah izin verdiği sürece. Ve video çekmeye devam edeceğim. Bugün arkadaşlar takım için konuşacaksak, yani takımın arkadaşlar bir an önce Lyon maçına odaklanıp sonraki Avrupa maçlarına odaklanıp arkadaşlar o gruptan çıkmayı artık hedeflemesi lazım. Ajax ve Frankfurt faciasını unutup arkadaşlar bizim o gruptan çıkmaya bakmamız lazım. Zor fikstür var. Takımı da anlıyorum. Biz her daim takımın yanındayız arkadaşlar. Bu takım bu sene söke söke şampiyon abicim. Bunu da herkes görecek. Ligde abi şampiyon olacağız. Ben yani inanıyorum, inancım tam. Biz yine gelmeye devam edeceğiz abi, sıkıntı yok. Takım iyi veya kötü bizim için fark etmiyor. Her türlü geliyoruz abi. Biz taraftarız abi, seyirci değiliz. Biz her türlü geleceğiz abi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmediniz kesin. Yani destek olmak için abone olmayı, like atmayı, katılmayı unutmayın arkadaşlar. Daha da bir şey demiyorum. Hoşça kalın. Başka yerde görüşürüz.